Ekmekler hep kalıyor ama yazık ya. Gerçekten yazık günah. Aslında bu ekmekleri oraya indirmek yerine bir şeyler yapmamız lazım bu ekmeklerle alakalı. Ha? Geldi geldi kardeşim. Ne yapacağız? Bir akıl verin bana hadi. Hadi arkadaşlar, bir sürü ekmek var ha. Ekmekler yenilmiyor kalıyor abi. Bu ne ya gerçekten. Bence ben bir daha yemek yapmayayım hep. Dışarıdan kalkayım şey yapayım, yemek yiyeyim. Teşekkür ederim. Meherrem midir ismi? Meherrem. Ya çok ekmek şöyle. Havalar da bir de ısındı. Havalar sıcakken de çok iyi yemek istemiyorum aslında. Meherrem. Bu kim ya? Canlar bu arada bunu keyfi takmıyorum. Ben <laughs> keyfi gözlük takmayı asla şey yapmam, sevmem. Neden dolayı? Burnumdan dolayı ben keyfi gözlük takmıyorum. Ama işte bu dereceli olduğu için bakın şu an iyi göremiyorum. Ama böyle çok net görüyorum. Net görmek ne kadar güzelmiş ya. Çok net görüyorum yani şu an. Bayağı iyi. Teşekkür ederim. Dereceli. Yani arkadaşlar keyfi takmıyorum. Ekmekler orada kalsın, sabah hatırlatın o ekmekleri götüreyim. Neyse biz yemek yiyelim. Ondan sonra ne yaparız? Otururuz, bir şeyler yaparız. Ben bugün çok mu sakinim? Çok sakinim bence. Sizce? Bu ışıklar zaten her gün ışık, her gün. Değil mi kanka? Dün tüm enerjiyi attık bugün. Sakinim, relax. Bu ışıkları da artık bir kapatmayı öğrenmem gerekecek. Sürekli açık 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 ışıklar sürekli. Çok sakin bir şekilde de yemek yiyeceğim ama sakin ve rahat yemek yemek istiyorum. Bugün nedense.
Adam diyor, aa Melek Hanım. Burnumu ben nerede yaptırdım söyleyeyim size hemen. Arkadaşlar ben burnumu nerede yaptım? Bir